Kanal abonnieren und das Video mögen. Şimdi başlık yüzünden diyeceksiniz ki sen Yunanistan'ı tehdit olarak mı görüyorsun? Tabii ki elbette tehdit olarak görmüyorum. Ama böyle küçük şeyler insanın canını sıkar ya. Öyle bir şey işte Yunanistan'da. Meis Adası da Türkiye'nin bir nevi similcesi işte. Sadece görüntü kirliliği. Hiçbir zararı yok ama can sıkıyor. Şimdi göstereceğim şu arkadaşla şu arkadaş gerçek birer tehlike. Ve eğer durdurulmazsa doğalgazdan daha büyük şeyler kaybedeceğiz. 2020'nin sonlarında gördüğüm bir haberde Antalya'da balon balığının kuyruğunu getirenlere kuyruk başına 5 lira ödeme yapılacağı söyleniyordu. Nedeni ise balıkların ağlara ve oltalara büyük zarar vermesi, ayrıca denizdeki diğer canlılara da zarar vermesiydi. Yine o dönemlerde gördüğüm bir haberde Eskişehir'de bir akarsuda yürüyen kedi balığına ve Amazon kökenli bir vatoza rastlandığından bahsediyordu. Haberde konuşan profesörün dediğine göre bu balıklar çok tehlikeliymiş. Akarsudaki türlere ve suya büyük zararlar veriyorlarmış. Endonezya'dan getirildiğini düşündüğü yürüyen kedi balığı en tehlikeli 100 ekolojik canlıdan biriymiş. Bu balık aynı zamanda karaya çıkıp yürüyebiliyormuş. Amazon kökenli vatoz sudan çıkarıldığında uzun bir süre hareketsiz kalabiliyor, suya tekrar konulduğunda canlanabiliyormuş. Bu tür de aynı kedi balığı gibi suyu mahvediyormuş. Hocanın dediğine göre bu türler akarsuyun suyu sıcak olduğu için bölgeye hemen adapte olmuşlar ve çoğalmaya başlamışlar. Dağdan gelip bağdakini kovan, geldiği ekosistemin anasını ağlatan ve çok büyük zararlar veren bu canlılara istilacı türler diyoruz. Bu istilacı türlerin sadece balık olanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle bu türler dünyanın her yerinden gelebiliyor. Akdeniz'e baktığımızda Hint Okyanusu'ndan, Kızıldeniz'den, hatta haberde bahsedildiği gibi Amazon'dan bile gelen türler var. Peki bu türler nasıl geliyorlar? Gelmelerine sebep olan şeyler neler? Coğrafi engellerin kaldırılması. Dünya üzerinde suları birbirinden ayıran çeşitli coğrafi engeller var. Bu engeller sayesinde sular birbirine karışmıyor. Ama siz bu engelleri kaldırırsanız bu türlerin karışması için yolu açmış olursunuz. Nitekim öyle de oldu. Süveyş kanalının açılmasıyla Kızıldeniz ve Akdeniz arasında bir su yolu oluştu. Ve bu yol sayesinde sınır kapısı açılmış kaçaklar gibi Kızıldeniz'den Akdeniz'e dolmaya başladı bu istilacı türler. Süveyş kanalı 1869 yılında açılmasına rağmen istilacı türlerin Akdeniz'de görülmesi 1980'leri buldu. Peki 100 seneden uzun bir süre bu balıklar niye Akdeniz'e gelmedi? Bize çıkmasını mı bekledi? Hayır. Cevap olarak Nil Nehri'nden Süveyş kanalının önüne akan tatlı sudan bahsedelim. Nil'den akan tatlı su kanalın önünde birikiyordu. Kızıldeniz'den gelecek olan balıkların Akdeniz'e geçmelerinin önünde bir coğrafi engel oluşturuyordu. Fakat 1970 yılında Asvan Barajı'nın açılmasıyla birlikte artık Nil'in suları kanalın önüne akmak yerine barajda birikmeye başladı ve istilacı türlerin önündeki bu engel de kalkmış oldu. Suların tatlı tuzlu olması gibi sıcaklıkları da doğal bir engel istilacı türler için. Örneğin Akdeniz'deki istilacı türler suyun daha soğuk olmasından dolayı Ege'ye ve Karadeniz'e çıkamıyor.
Ancak gelecekte küresel ısınmadan dolayı su sıcaklıklarının artması neticesinde Karadeniz ve Ege'nin suları ısınacak ve istilacı türler bu sulara da gelebilecek. Hatta Karadeniz'in Akdeniz olabileceğinden bahsediliyor. Gemilerin balast sularıyla istilacı türleri taşıması. Dünyada okyanuslarda, denizlerde devam eden yoğun bir gemi trafiği var. Gemiler dengeyi sağlamak için balast adı verilen tanklara deniz suyu alıyorlar. Bu sular gerektiğinde boşaltılıyor, gerektiğinde tekrar alınıyor. İşte bu balast suyu gemiler tarafından alınırken çeşitli deniz canlıları ve larvaları da bu balast tanklarına alınıyor. Gemi rotasında hareket ederken bir yerde bu suyu boşaltıyor ve bu suda canlı kalabilmiş larvalar veya balıklar bu şekilde farklı sulara taşınmış oluyorlar. Eğer uyum sağlayabilirlerse de orada çoğalıyorlar. Balıklandırma, aşılama. Dünyada ekonomik değeri yüksek olan bir balık türü devlet veya özel sektör tarafından tatlı sulara aşılanabiliyor. Bölgeye uyum sağlarsa o tür orada çoğalabiliyor. Sadece ekonomik olarak değil, sıtmayla ya da yosunla mücadele içinde bölgeye farklı türler aşılanabiliyor. Bizim ülkemizde de 1970'li yıllarda bazı göllerimiz aşılanmıştır. Bu aşılamalardan bazıları yararlı olsa da bazıları çok büyük felaketlere yol açtı. Kaza veya insan hatası. Başta haberde bahsettiğim istilacı balıklar normalde akvaryum balıkları. Sahipleri tarafından bakılamadıkları için göllere ve nehirlere bırakılıyorlar. Bu akvaryum balıklarının çoğu bırakıldıkları sularda yaşamıyorlar. Ancak yaşayan ve adapte olanlar istilacı oluyorlar. Bunun dışında balık çiftliklerinde üretilen balıklar kafeslerden kaçarak civardaki sulara adapte olup bölgeyi istila edebiliyorlar. Seyhan ve Ceyhan nehirlerimizde yaşayan tatlı su çipurası bu şekilde bölgede varlığını sağlamış bir istilacı balık türü. Nasıl istilacı oluyorlar? Bölgeye gelen istilacı türler Filistin'i işgal eden İsrail gibi hemen canlılara zarar vermeye başlamıyorlar. Baskın hale gelebilmek için zamana ihtiyaçları var. Adaptasyonu sağlayıp çoğalıp güçlendikten sonra yayılmaya ve istilacı olmaya başlıyorlar. Hala İsrail'den bahsetmiyorum, balıklara geçtim. Bu istilacı türler çoğunlukla da başarılı oluyorlar. Çünkü bu balıklar çok fazla yavru verebiliyorlar. Erken olgunlaşabiliyorlar. Büyük yapılılar ve geldikleri bölgeye çok kolay uyum sağlayabiliyorlar. Ayrıca geldikleri Kızıldeniz'e baktığımızda Akdeniz bu balıklar için adeta birer cennet. Çünkü Kızıldeniz'de rekabet ve türler arası savaş çok fazla. Ancak Akdeniz'de böyle bir savaş yok. Bu türler için Akdeniz'de çok fazla avcı da yok. Aksine Akdeniz onlar için çoğalabilecekleri yerler ve yiyebilecekleri besinlerle dolu. Bir nevi Avrupa Orta Doğu insanı için neyse Akdeniz'de Kızıldeniz'deki istilacı türler için o. Örneğin Kızıldeniz'de aslan balığı çok olmamasına rağmen Akdeniz'de sayıları çok fazla ve sürekli artmaya devam ediyor. Çünkü aslan balığını engelleyebilecek çok balık yok Akdeniz'de. Verdikleri zararlar. 1950'li yıllarda Tanzanya'daki Victoria Gölü'ne Avrupalılar tarafından aşılanan Nil levreği o bölge için felaket oldu. Nil levreği 2 metre boyuna ve 200 kilograma kadar büyüyebilen bir avcı ve tatlı su balığı. Eğer bölgeye gelen istilacı tür avcı bir tür ise ve o bölgede onun bir düşmanı veya avcısı yoksa besin zincirinin en başına geçiyor ve bölgedeki ekolojik varlığı bitirme noktasına getiriyor. Nitekim Victoria Gölü için de aynısı oldu. Gölde 200 tür balık vardı. Bölge halkı balıkçılıkla geçinirdi. Ancak Nil levreği bölgedeki türlerin çoğunu yok etti. Balığın etkileri o bölge halkını o kadar etkiledi ki Darwin's Nightmare adında bir belgesel bile çekildi.
Nil levreğinin ticareti yapılıyor. Her yıl Avrupa'ya ve Japonya'ya milyonlarca euro değerinde levrek ihraç ediliyor. Fakat bölge halkı bundan faydalanamıyor. Yoksulluk ve açlık çekmeye devam ediyorlar. Tek geçim kaynakları balıkçılıktı. Onu da sağ olsun sömürgeci Avrupa ellerinden aldı. Bir başka zararlı balık türünden de bahsedelim. Sivrisinek balığı olarak bilinen küçük bir balık türü bizim ülkemizde dahil pek çok ülke tarafından sivrisinek larvalarını yiyor diye sıtmayla mücadele için sulara aşılandı. Ancak bu balık maalesef sivrisinek larvalarını yemekte kalmadı. Bırakıldıkları bölgede diğer balıkların yumurtalarını da yedi. Kendinden büyük balıklara saldırıp üreme döngüsüne büyük zararlar verdi. Bu tür şu an pek çok tatlı su sistemimizde yaşayıp zarar vermeye devam ediyor. Akdeniz'e tekrar gelecek olursak. Tüm Akdeniz'de 1000'e yakın yabancı tür var. Bunların 450'ye yakını Türkiye'nin kıyılarında bulunuyor. Bu balıkların zamanla Akdeniz özgü balık türlerini yok edeceğinden ve Akdeniz'in gitgide Kızıldeniz'e benzeyeceğinden söz ediliyor. Bu da ülkemizi ekolojik ve ekonomik açıdan çok etkileyecek. Az önce bahsettiğim aslan balığı 30 santimlik boyuna rağmen 250 kilogram et yiyor yılda. 1,75'lik ortalama bir Türk insanı yılda 35 kilo et yiyor. Demek ki önemli olan boy değil. Neler yapılabilir? Bilim insanlarına göre bu göçü durdurmanın bir çözümü yok. Ancak yapılacak bazı şeylerle bu zararlar azaltılabilir. Eti yenilebilen istilacı balıklar ekonomiye kazandırılabilir. Aslan balığının dikenleri zehirli olsa da eti yenilebiliyor. Balon balığı gibi yenemeyen istilacı türler için araştırma yapılıp kullanılabilecekleri bir yer bulunmalı. Ayrıca istilacı türleri avlayan Akdeniz yerlisi avcı balıkların insanlar tarafından rahat bırakılması gerekiyor. Orfoz, köpek balığı ve fok gibi avcı balıkların avlanmaması ve doğal yaşam alanlarının tahrip edilmemesi gerekiyor. Çünkü ancak bu yolla gelen istilacı balıklar baskılanabilir. Rahat durmadığımız için belki gelecek nesiller hamsi, palamutu, alabalığı sadece resimlerden görecekler. Rahat durmadığımız için belki daha kötüsü olup denizlerimizde, göllerimizde yenilebilecek balık bile kalmayacak. Rahat durmadığımız için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama biz insanoğluyuz işte. Rahat durmak batıyor bize.